Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün karavanda gezimize devam ediyoruz. Sizi ilginç bir yapıya getirdim. Tarihi adı Fisandon Kilisesi ama günümüzde Dereköyü Camii diye geçiyor. Karaman'ın Dereköyü mahallesinde bir yer. Tarihi bir yapı. dokuzuncu ve onuncu yüzyılda yapıldığı düşünülüyor. Ama on altıncı yüzyılda Karaman, Karamanlı Sinan Paşa tarafından camiye dönüştürülmüş, restore edilmiş. Minare eklenmiş, giriş kapısı eklenmiş kuzey bölümüne. Taş bir bina, haç şeklinde planlanmış eski bir yapı. Onu gezdireceğim size. Gördüğünüz gibi minare on altıncı yüzyılda yapılmış. Burada bir uyarısı var. Dereköy Camii olarak isimlendirilmiş. Kapısı eski tahta işçiliği var. Evet arkadaşlar, güney kısmındayız. Evet, taşlar görüyorsunuz, taş işçiliği mükemmel.
Evet arkadaşlar, Karaman'da ikinci durağımız Manazan Mağaraları. Ee, burası Karaman merkeze kırk iki kilometre uzaklıkta. Yeşildere ve Taşkale köylerinin arasında bir yer. Çok ilginç bir yer. Killi kireç taşından oluşmuş ve kayalara oyulmuş, tamamen insan eliyle oyulmuş bir mesken. İçerideki yapı daha sonra göstereceğim ama şimdilik ön bilgi olarak şöyle diyelim, beş katlı meskenler halinde imar edilmiş. Vadiye oldukça hakim, yüksek bir araziye kurulmuş bir yer. Karaman'a yolunuz düştüğünde uğramanızı kesinlikle istiyorum. Frigyalılar, Genç Roma dönemi, erken Hristiyanlık dönemi, Selçuklular ve Osmanlı dönemine dair izler rastlansa da içeride bulunan çanak çömlek ölçümlerinde daha çok Genç Roma ve erken Hristiyanlık dönemine ait izler rastlanmıştır. Şimdi içeriği gezdireceğim sizlere. İçeri giriyoruz.
Güzel yani, acayip yapmışlar.
Evet, sonradan bizim arkadaşların yazdığı yazılar. Elle, burası tavan arkadaşlar. Elle oyulmuş. Tabi buralar zarar görmüş insanlar tarafından.
Demin diyor ışık olacak diyor. Sözün birisi çıkmış.
Evet, burası büyük ihtimal kış için ateş yakılan bir yerdi. Çok ilginç yerler.
E, oradan mı çıkıyor?
Evet, buradan üst kata çıkışları var.
Yok oğlum bir bu.
Birinci kata çıkıyorum arkadaşlar. Evet, burası da bir oda. Buralar büyük ihtimal raf olarak kullanılmış. Evet, çok ilginç. Birbirlerine geçen odalar. Tabii ki yine insan eliyle hasar görmüş yerler de var sonradan. Evet.
Neyse boş ver.
Büyük ihtimal defineciler burada bir şeyler aramış gibi görüyorsunuz. Yeni oyulmuş yerler.
Ben şu telefonu soracağım mı?
Neyse kırparsınız.
Evet. İnsanlar buralarda bir şeyler aramışlar. Yine raf olarak kullanılan bir yer büyük ihtimal. Evet. Büyük ihtimal burası da bir yatma yeriydi. Yatak olarak kullanılmış diye düşünüyorum. Evet. Üst kata çıkacağım arkadaşlar. Bakın burada basamak olarak taşla oyulmuş. Sonradan ilave edilen merdivenle çıkmaya çalışıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. İleriye uzanan bir koridor var. Ama çok dar ilerisi. Onun için fazla çıkmayacağım. Bakın burada da yine üst kata duvara oyulmuş ayak. Evet. Yukarıdan iniyorum. Arkadaşlar başka bölmelere gideceğim. Karaman'a yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Çok ilginç bir yapı.
Evet. Manzarası da çok güzel. Evet arkadaşlar. Tepenin solundan başlıyor. Tepenin sağına kadar hep mağara. Beş katlı oluşuyor. En üst kata çıkamadık. Ulaşım çok zor. Evet. Buradaki gezim burada noktalanıyor. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdiki istikamet Tahıl ambarları arkadaşlar. Taşkale Tahıl ambarları. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Karaman'da bugünlük son durağım Taşkale Tahıl Ambarları. Gördüğünüz gibi tepenin yamacına oyulmuş gözlerden oluşuyor. İnsanlar buraya mercimek, hububat, ceviz gibi ürünlerini koyuyorlarmış. otuz yıl kadar dayanma süresi oluyormuş. Günümüzün tabiriyle buzdolabı görevi görüyor arkadaşlar. Bozulmasını engelliyor. Bayağı güzel bir işçilik. İnsanlar gördüğünüz gibi duvara oyulmuş nişlerden yukarıya tırmanıyormuş. Ama günümüzde çıkrıklarla bu işlemi hallediyorlar. Günümüzde kullanılmıyormuş ama. Zaten çıkrıkların tahtaları duruyor ama kullanılmıyormuş arkadaşlar. Cami olarak bir bölümü cami olarak çevrilmiş. Çok ilginç bir yapı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komple oyularak yapılmış bir yapı. Yakın bir tarihe kadar kullanılıyormuş. Hatta numarası bile var birinin üstünde, bin üç yüz kırk iki numara. İleriye kadar gidiyor.
Evet. Karaman'da gezimiz bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hayatta ne kaldıysa güzele dair hep sizinle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.